Lan! Ne oluyor lan?
Sen burada kal.
Dobry večer Blandin.
Добрый вечер. Druga.
Nece konuşuyorlar bunlar?
Sen sus. Çona da, братишка, какой у тебя проблема?
Ne yaptın lan kardeşime? Ha? Hastanelik olmuş adam. Yarışı kazandın, parayı aldın. Daha ne uğraşıyorsun adamla kardeşim? Hasta mısın sen ya?
Ben incittim lan kardeşini. En son baktığımda hala gözlerimin içine bakıp konuşuyordu çakal.
Hastanede adam, araba çarpmış, araba.
Kim çarpmış? Sen biliyor musun? O biliyor mu? Görmüş mü?
Oğlum bak öldürürüm seni ha.
Sakin. Hepsini konuşacağız. Pagavarim Gökhan.
Поговорим, братишка.
Abi arabayla bastırmış, ezmiş. Sıkıştırmış köşeye çocuğu. Bak bu araba onun. İstersen bir bakalım. Bir göstersin bize. Vardır, kesin vuru vardır bunun.
Ben arabamı göstermem. Bir derdin var. Polise git.
Ben Gökhan Usta'yla buradaydım. Sabahtan beri oturuyorum burada. Ne arabası ne çarpması siz neyden bahsediyorsunuz agalar? Ha?
Sen kimsin?
Akgün Gökalp Taşkın. Tanıdık geldi mi isim soy isim sana? Hı? Gökhan Bey'in sağlam bir müşterisiyim. Bil.
Tamam kardeşim. Sen git. Mağdur olmayacak kardeşim. Ben de. Gökhan Usta'nın bana borcu var.
Я тебе не должен.
Yanlış. Var borcun. Kaybedeceğin yarışı kazandın. Üzerine oynayanlar para kaybettiler. İtibarımı zedeledin. Telafi edeceksin. Yoksa bu ağabeyi de salarım üstüne. Arabayla çarpanın kim olduğunu görmemişler ama ikimiz de biliyoruz kim olduğunu. Değil mi?
Sen ne istiyorsun? Onu yap.
Ya tibe pridu pridil. Хорошо подумай, Bijo.
İdi bir çört paka.
Bu ne diyor, ne ayak bunlar ya? Ha? Yok kaybedeceğin yarışı kazandın. Yok bana borcun var falan. Hayırdır?
Yarış benim kaybetmem gerek ama ben kazandım. Kaybetmek sevmiyorum.
Çok güzel, şahane. Bunlar tehlikeli insanlar. Sen de varmışsın, ilişmişsin.
Ne borcu, neyden bahsediyor? Ne kadar bir meblağ bu? Sıkıntı yok, hallederiz bir şekil. Allah aşkına söyler misin?
Hallederiz. Sen hallediyorsun. Biliyordum. Sen daha çocuktun. Ben sende bunu görüyordum. Diyordum bu büyüyünce her şeye böyle karışacak. Bir şey yapmak isteyecek. Görüyordum.
Tamam eyvallah. Baban kim bilmem, tanımam, etmem. Ama bir yarın annem. Eğer geçmişinden bana da öfkeliysen saygı duyarım. Lakin sen sekizken ben birdim. Bir yaşındaydım ya. Sana kartımı bıraktım. Telefon numaram orada yazıyor. Dilediğin zaman ara, çık gel. İcabında beraber ıslanalım annemin oğlu.
Beraber ne diyorsun?
Sıkıntı yok diyorum yani, sıkıntı yok. Anlatamıyor muyum? Neyse anlatırım. Konuşuruz. Çözülür yani. Hadi selametle. Bir de o kansızı harbiden sen mi ezdin geçtin, ne yaptın?
Bilmiyorum. İstiyorsun. Arabama bak.
Eyvallah.
Da. Halil Sadi Bey. Çocuk geldi. Akgün. Çabuk geldi. Bu kadar çabuk beklemiyordum. Beni sevdi. Abisini. Sevdi. Beni sevsin. Beni güvensin. Sonra kolay. Sonra kendisi söyleyecek. Babası nasıl yaşıyor? Nerede yaşıyor? Hepsini kendisi söyleyecek. Selçuk Taşkın'ın yerini kendi söyleyecek.
Ondan sonrası kolay.
Sen mi temasa geçeceksin?
O beni çağırdı. Ben onu bulacağım. Plan güzel gidiyor. Ben ezberimi yapıyorum. Kafam yerinde. Ben seni başka bir şey için aradım. Ufak böyle daha önceden görücü. Bana problem çıkarıyorlar. Ben hallediyorum ama beni yoruyorlar. Onları sen hallet. Benim geçmişle sen uğraş. Ben Akgün'ün abisi. Akgün'le uğraşmak istiyorum.
Sen Selçuk Taşkın'ın yerini öğren, gerisini biz çözeriz.
Bakka.